Hey kızlar, ne habersiniz? Yiyecekleri bırakın. Tiyatroda olmaz. Tracy, atıştırmalık var mı? Hayır diyor. İyi, o zaman içeri girebilirsin. Bu Mary'e bir fikir verir. Haydi Kate, benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Döndük. Bu çok ilginç bir kıyafet. Teşekkürler, biz sanat öğrencileriyiz diyor Kate. Evet, doğru. <laughs> Bay Güvenliği bir an için kandırabileceğinizi sanmıştınız değil mi? Gir hadi. İşte aynısından bir tane daha geliyor. Hey, ben geliyorum. Aa! Pekala, bu bir fiyaskoydu. Belki hepsi kaybolmamıştır. Kate, sen benim marulumun ekmeğisin. Benim ekmeğim mi burger? Evet, harika. Bundan biraz ekle, biraz bundan. Domates. İşte onlar da burada. Saçım bir tarafıyla umarım sakıncası yoktur. <laughs> Keyfini çıkarın bayanlar. Bunu siz kazandınız. Sonsuza kadar en iyi arkadaşlar. Süper! Hey çocuklar! Keri, sırayı böyle bozamazsın. Yiyecek ve içeceğe izin yok. Bekle. Ne? Güvenliğe rüşvet veriyor ve yemeğini tekrar satışa çıkarıyor. İçeri yemekle girmek istiyorsan büyük parayı ödemelisin. Buyurun. İyi eğlenceler. Keri içeride. Ve salonda tıka basa yemek yiyor. Vay! Bu kesinlikle Loli'nin asla karşılayamayacağı bir lüks. Ah! Hey! Sanırım kızımızın bir planı var. Şekerimizi almak için çok uğraşmamız gerek. Ama Loli meydan okumaya hazır. Güvenliği kapıcı olduğuna ikna edebilirse bütün bu atıştırmalıklarla içeri sızabilir. Kola temizleme sıvısı. Bakalım bu nasıl olacak? Güvenlik temizlemesine izin verecek mi? Pekala. Evet, tabii ki. Harika iş Loli. Cidden bunu asla düşünmezdim. Hey, Loli'den nefret etmek yeri. Evet, kabul ediyorum. Bu biraz garip görünüyor. Atıştırmalıkların tadını çıkar. Salon tamamen sizin.
Hoş geldiniz bayanlar. Bu da ne? 1000 dolarlık giriş mümkün değil. Kate, bavul niçin? Uçuştan önce bir film izleyecek. Tracy'nin aklına bir fikir gelir. Kate giriş bileti alıyor ve Tracy bilet almaya mı gidiyor? İlginç. Tek geçiş var ama. Yeter yeter, sıkışırsak olur. Neden bavulda olmak zorundayım diye Mary'e soruyor. Pekala, bu operasyonun lideri Tracy. Kal ya da git. Güvenlik telefonunla fark edemeyecek kadar meşgul. Plan işe yarıyor. Güvenli yolculuklar kızım. Bavulu kapatın. Efendim, uçağa yetişmem lazım. Beni içeri al lütfen. İyi, devam et. Evet. Aman tanrım, bunun işe yaradığına inanamıyorum. İyi eğlenceler. Ring. Kate, uçağın 5 dakika içinde kalkıyor, koş. Ah, Mary. Hadi ama. Ne? Hayır, olamaz. Bu doğru olamaz. Mary. Aa, yolculuğunuzdan memnun kaldınız mı? Palmiyeler ve berrak sular. Bagaj teslimi sonrası. Hey, şeker var mı? İçecek? Atıştırmalık? Güvenlik o çantayı kontrol etmeli. Tamam, içeri gir. Jess, yemek var mı? İçecek? Ayakkabılarınızı kontrol etmesi gerekecek. Tam da ona paranoyak diyecektim. Sanki şekerleme sensörü varmış gibi. Sonraki. Tracy yemek yok işaretini sadece topuklu işaretiyle değiştiriyor. Bakalım bu nasıl olacak? Güvenlik. Sadece topuklu. Garip. Onları görelim. Tuhaf bir görünümü var ama bizim oğlan topuklular hakkında ne biliyor ki? Güzel, devam et. Tracy sorunu çözmüş gibi duruyor. Ve şimdi büyük gösteri. Bu ayakkabılar göründüğü gibi değil. Sadece bekleyin. Göster onlara Tracy. Evet, %100 yenilebilirler. Çok güzel. Yiyecekleri gizlice sokmak için ne harika bir yol. Herkesin dikkatini çektin. Çünkü bariz olanı belirtmem gerekiyor mu? Ayakkabı yiyorsun. Harika değil mi çocuklar? Acil durum. Bir oda ayarlamalıyız en kısa sürede. Check-in yapmak için zaman yok. Ona iyi bakın. Hayatı pamuk ipliğine bağlı. Hadi, hadi gidin. Ha, ha. Pekala, gidelim. Gidiyoruz.
Evet. Ne inandırıcı bir performans Val. Pekala. Şimdi uyanabilirsin. İlk hastamız şu an iyi durumda. Aslında onunla ilgili yanlış bir şey yok. Bu sorularınızı yanıtlıyor mu? Ciddi bir yemek yeme zamanı. Çok fazla burger. Hey çocuklar, lezzet trenindeki yolculuğunda bala katılın. Müthiş. Konu açılmışken ketçabınız var mı? Kahretsin, bir dahaki sefere kesinlikle olacak. Geliyor. Doktor, sizi görmek ne güzel. Doktor olduğum için tarayıcısız girebiliyorum. Yapmak doktorluk bir şeyler. Evet. Aha, evet. Hastalarınızı korkutan şeyler el kitabını okumamalısınız. Bu sadece doktorun perspektifinden anlaşılır bir kitap. Ha? Hayır. İlk işimiz diş hekimliği. Hayır. Hayır. Evet. Bu doktorun aletleri şekerden yapılmış. Bu doktor değil, bu Kate'in en iyi arkadaşı. İşte bu. Hemşire Leyla ile bu garip iletişimi açıklıyor. O tarayıcıyı atlatmanın yolu. Şimdi yiyelim. Doktorun ofisi hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. İlacını al. Güven bana kızım. Tamam, iyi, diyor Kate. Mini şekerler. Tanrım doktor. Bence hastalarımız şimdiden daha iyi hissediyor. İçecek? İyi iş çıkardınız. <laughs> Hey Val, bunları sınıfa sokamayacağını biliyorsun. Hayır, Val! Bunu bana ver ve git. Val'ın bir fikri var. Dev bir sırt çantası. Kesinlikle yiyeceksiz. Yiyecek yok bayım. Sadece kitaplar. Pekala, iyi dersler. Bir şeyler olacak gibi hissediyorum. Val geldi. Şimdi şu sırt çantasına bir bakalım. Siz çocuklar buna hazır değilsiniz. Dev şeker mi? Güvenliğin gerçekten bakış açısını geliştirmesi gerekiyor ha? İnanılmaz değil mi? Bundan kurtulduğuna inanamıyorum Val. Tadını çıkar. Ve bol bol ye. Bu şekerler bize tüm gün yeter. İyi eğlenceler bayanlar. Çak bir beşlik. Seni gidi akıllı bıdık.
İşte geliyor Barbie. Yiyecek ve içecek yok. Ama o öğretmen. Güvenlik özür diler ve içeri girmesine izin verir. Aa, kaç tane süper model öğretmen var? Güvenlik için garip bir gün oldu. Ve her manken öğretmenle durum daha da garipleşiyor. Hay aksi. Bir diğeri mi? Yiyecek veya içecek yok. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Aman tanrım. Bence asıl öğretmen bu. Zavallı kadın. Affedersiniz, affedersiniz. Mark durumu açıklamaya çalışıyor. Bunu kendiniz görmeniz daha iyi olur bence. İşte hanımefendi bakın. Öğrencileriniz şeker yemek için sizin gibi giyinmiş. Gerçeği sahteden ayırt etmek imkansız. Ve kim kim ki? Bu insana kafayı yedirtir. Güvenlik? Öğretmen mi oldun? Aman tanrım. Bu nasıl bir şey? Film zamanı. İşte Keri. Ve sadece yemeği yok. Yanında köpeği de var. Hayır bayan, kural kuraldır. Ultra zenginler için bile. Ve görünüşe göre Loli burada aynı gemide. Şimdi ne yapıyoruz? Keri'nin bir planı var. Loli? Ah işte bu. Donut saç tokası. Bakalım güvenlik bunu anlayacak mı? Evet. Çok nazik. Teşekkürler bayım. İçerideyiz. Şimdi yemek faslına geçebiliriz. Keri ne yapıyor? Ah tanrım, anlamıyorum. Ne yapıyor acaba? Aa, cupcake'i köpek bir şeyine benziyor. Her neyse anladınız siz onu. Bay Güvenlik, bizi içeri alın yoksa... Hiç kimse elinde köpek pisliği olan bir bayanı sorgulamaz. Aman tanrım. Keri sana inanamıyorum. Ve evet, <laughs> bence sana ve köpeğine salonda kimse bulaşmaz. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. İşte söz verdiğimiz kamera arkası. Her zaman yeni videolar çekiyoruz. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Pekala bir dahaki sefere kadar görüşürüz.